Ezan-ı Muhammediye'nin okunuşu, lafızları, telaffuzu. Ezan-ı Muhammediye'nin verdiği bize mesaj, anlamı, sözler, anlattık bunları. Sabah ezanına ilave edilen Es-salatu hayrun minen nev ne demektir, ne anlama gelir? <clears throat> Bir de ezan lafızlarını içeren kâmet vardır. Her farz namazdan önce kâmet okuruz. <clears throat> Gelecek, sonraki derslerimizde gelecek ama kad kâmetis salâh, nasıl hayyâlel felah'tan önce es-salatu hayrun minen nev sabah ezanında ilave ediyorsak, kâmette de kad kâmetis salâh, namaza kalk anlamında, namaza duruyorlar, kalk anlamındaki bu sözü de ilave etmemiz gerekiyor. <clears throat> Kad kâmetis salâh derken genelde hızlı ve geçişli okunur. Kad kâmetis salâtu, kad kâmetis salâh. Yine hayyâlel felah, hayyâles salah'da olduğu gibi sonu T ile biter, gözlü T ile. Kad kâmetis salâh. Ama gözlü T olduğu için kad kâmetis salat şeklinde, ama gözlü T'deki Kur'an okumayı ve hükümlerini, kıraatı bilenler bilirler. Gözlü T harfinde durduğumuz zaman H'ye dönüşür. Kad kâmetis salâh. Ama geçersek yine burada da kad kâmetis salâti, kad kâmetis salâh diye geçeceğiz. <clears throat> Ezanın geçerli olabilmesi için ezanın şartları vardır.
Ezanın geçerli olabilmesi için şartları vardır. Bunlar olmazsa ezanın iadesi gerekir, tekrar okumak gerekir veya geçerli olmaz. <clears throat> Ezan için vakit girmiş olmalıdır. Evet, ezan okunmadan namaza durma deriz ama aslında vakit girmeden namaza durma. Çünkü vakit girmeden ezan da okunmaz. Uyuyakaldı, geç kaldı, müezzin gecikti köyde, ezanı duymadın, ezan okunmadı falan. Yani vakit girdiyse namazı kılabilirsin. Ezan okunmayabilir. Ama vakit girdiyse namazı kılarsın. Evet, bize ezan vakti bildirir. Dedik onu zaten. Ama bu vakit de nedir? Namaz vaktidir. Namaza davettir. Dolayısıyla <clears throat> ezanın okunması için, okumak için vaktin girmiş olması gerekir. Bu tabi beş vakit namaz için böyledir. Ama sen istediğin zaman ezan okuyabilirsin. Olmadı diyecek halimiz yok yani. Kimse de olmadı demez. İstediğin zaman iştaha geldin şöyle. Hayya alas-salah. Böyle sesini, gücünü falan. Aa, benim sesim de çıkıyormuş falan. Bunları duyabilmek için daha güzel olur değil mi? Başka şey için bağıracağına buna bağırsın. Ezana bağır, ezan okursun yani. Bir dene bakalım hadi. Çıkıyor mu bakalım sesimiz? Okuyalım bari. Sesimiz çıkıyor mu? Okuyun. Evet, evde okursunuz.
Şimdi madem söz hakkı verdin.
He.
Bizim bir Adem hocamız vardı komşu. Cami uzak köy yerinde duymuyor kalkar. Sabah ezanı bahçede okur. Ondan sonra kılar.
Tamam. Güzel. Onun için yani illa namaz için, vakit için geçerli olabilmesi için, beş vakit namaz için vaktin girmesi gerekir.
Aman Allah.
Ama başka zaman okuduğunda ezan, senin okuduğun ezan olmadı değil yani, olur. Ezan okumak güzeldir, sevaptır, şeytanları ürkütür.
Evet, vaktin girmiş olması beş vakit namaz için ezanın geçerlilik şartı vaktin girmiş olması gerekir. Bir namaz için daha vakit girmeden ezan okumak caiz değildir, geçerlidir. Bak, ama vakit için diyor. Başka zaman, istediğin zaman okuyun yani. Nasıl tesbihat yapıyorsan, nasıl zikir yapıyorsan ezan da bir zikirdir. Ezan da tesbihat gibi her zaman okuyabilirsin. Ama bir namaz, yani beş vakit namaz için, öğlen namazı, ikindi namazı, vakit girmeden önce ezanı okumak geçerli değildir. Caiz değildir. Bunu 10 dakika, 5 dakika erken okunsa bakalım ne gerekiyor? Böyle bir ezanın vakit girdikten sonra iadesi gerekir. Tekrar okuyacaksın. Anlaşıldı. Ama bu Ramazan'da, iftarda falan olmasın ha.
Oluyor zaten, televizyonda söylüyor bazen.
Oluyor değil mi? Oruç ne yapacağız o zaman?
Vakitsiz ha.
O zaman oruç şey, yani tamam ezanın iadesini yaptın. Orucun da iadesi gerekir tabii ya. Oruç da geçersiz olur. Bozduysan tabii. Demek ki ezanı okuyan da bir insandır. Hata yapar. Burada vaktin girmesi önemli. O ezan okud diye namaza duramayız. O ezan okud diye efendim orucu bozamayız. Vaktin girmesi. Zaten uyarırlar. Bazen insan gündüz uyuyunca müezzin kalkınca sabah namazı diye gidiyor sabah ezanı okuyor. Okur gibi okuyor yani. Bir defasında ben ya saate baktım, yelkovanına mı baktım, ne yaptım? Bir saat geçmiş gibi geldi sanki. İkindi namazı bir saat geçmiş gibi geldi. Uykudan mı kalktım ne? Bir saat önce ikindi ezanını okumuştum yani. Bir saat, tam bir saat önce. İkindi ezanını okumuştum.
Meşale şaşardı, meşale.
Nedir bu? Geçerli değildir yani.
Tabii.
Yani yine namaz vakti, vakit girince okuyacağız, tekrar okuyacağız onu.
Tabii.
Ben bir saat önce, 10 dakika önce, yarım saat önce okudum ezanı diyemezsiniz.
Ama senin bir saat önce okudun, ezana duyup da ben namazı kıldıysam o da geçersiz.
Hı hı. Geldiler, ben niye gelmiyor bunlar diyorum, gelen oldu. Hoca ne yaptık falan diye de oluyor yani. <laughs> Ben de hiç farkında değilim yani.
O da geçersiz ama değil mi yani?
Tabii geçersiz canım. Geçersiz. Yani hoca ezan okudu diye namazı kılarsın da geçersizdir yani.
Böyle bir vakit girmeden okunan ezanın tekrar okunması, vakit girince okunması, iadesi gerekir. Ancak Ebu Yusuf ile Hanefiler dışındaki üç mezhebe göre, bunlara girelim mi yani? Diğer mezheplere göre diyor. Bilgi olsun. Biz bunu bilelim, Hanefi'nin görüşünü bilelim. Diğer mezheplere göre yalnız sabah namazı için gecenin en son 6'da birini teşkil eden seher vaktinde ezan okumak menduptur. Seher vakti daha öncesinde. Sonra bu ezan fecr-i sadık doğunca sünnet olarak iade edilir. Yani bu Mekke'de, Medine'de gece duyabilirsiniz bunları. Yani ezan vaktinden önce, sabah ezanının vaktinden önce.
Urfa'da da aynısı okunuyor.
Yani
Urfa'da.
İki sefer okunuyor.
işte
Bir sefer okunuyor.
diğer mezheplerde bunu görebilirsiniz ama sonradan yine sabah ezanı vaktinde tekrar ezan okunur. <clears throat> Bunun delili, yani niye göre okuyorlar bu mezhepler? Bunu nereden bulmuşlar? Neden böyle yapıyorlar? Abdullah bin Amr radıyallahu anh'den nakledilen şu hadis-i şerifte Bilal gece ezanını okur, gece teheccüd namazı gibi. Bilal gece ezanını okur, İbni Mektum, Ümmü Mektum ezanını işitinceye kadar yiyin için diyor Peygamber Efendimiz. Bilal gece ezanını okur ama sonra da Ümmü Mektum müezzin ya, o ezanı, sabah ezanını okuyuncaya kadar yiyin için. Ha, demek ki sabahtan önce de bir ezan varmış. Buradan çıkıyor. Bilal ezan okur, sonra da Ümmü Mektum'un okuduğu ezanı işitinceye kadar yiyin için, yani oruçtan bahsediyor, oruç tutmak için. Demek ki bu görüş diğer mezheplerdeki Ebu Yusuf'taki bu görüş bu hadis-i şeriften geliyor.
Bu Ramazan'dan önce oluyor yani bu şey, değil mi?
Ya Ramazan'da olduğuna göre her zaman olabiliyor anlamında çıkar.
Ramazan'dan önce tutmayanlar Yani tutanlar için.
Bilal gece ezanını okur. İbni Ümmü Mektum'un ezanını işitinceye kadar yiyin için. Yani imsak vaktini burada belirtiyor Efendimiz. Sabah ezanının okunmasıyla imsak vakti bitmiş olur, yeme içme bitmiş olur. Ama onun öncesinde de bir ezan olduğunu burada bize bildirmiş oluyor. Buhari Şerif bu hadise şunu ilave etmiştir. Ümmü Mektum amadır biliyorsunuz. Gözleri görmez ama müezzin, mescidin müezzinidir. Gözleri görmez. Sabah oldu, sabah oldu denilmedikçe Ümmü Mektum ezan okumazdı. Yani gözleri aydınlığı falan dışarısını göremediği için ona sabah oldu, sabah oldu diye hatırlatılmadıkça ezanı okumazdı o. Onun için Bilal de bunu hatırlatma adına da yani önceden ezan okumuş olabilir. Evet. Ne anladık şimdi biz bugün bu konuda, bu derste? En önemli olarak ezanın geçerli olması için vaktin girmesi gerekir.
Mümkün Vakit.
10 dakika okunursa ezan veya okursanız vakit girmeden onun iadesi gerekir. Ezanın geçerli olma şartları tabi A'yı okuduk. B var, C var, D var, E var, F var. Var yani. Bunlar da ama uzun ya, değil mi? Okumayalım, anlatmayalım. He?
Şimdi şöyle hocam.
Kafanız karışmasın da maddelere böyle.
Ezan Allahu Ekber dediği anda hemen namaza durulabilir mi?
Kolay
Heh, ben soracaktım.
He?
Çok güzel sordun.
İşte biraz önce dedim ya.
Sen, şimdi bu ezanı okuyan
Ezan mesela müezzin uyuyakaldı, gelmedi, okuyamadı. Ne olacak? Vaktin girmesi beklenir. Ezan okunma diye namaz kılınmayabilir mi?
bak şimdi hocam öyle bir
Bak bir dakika oraya geleceğim. Nasıl ezan okunmasa bile namazı kılabiliyorsa, değil mi? Kılıyoruz yani. Ezan okunmasa bile, ezan çünkü niye? Vakti bildirir. Namazın şartı değildir. Ha, ezan ne zaman okunacak? Dedik ya, vakit girince ezan okunacak. Vakitten önce ezan okunmaz.
tamam.
Öyleyse vakit girmişse ezan Allahu Ekber diye namaza durabiliriz.
Tamam şimdi.
Ezan Allahu Ekber deyince vakit girmiştir, namaza durabiliriz. İşi acele çünkü. Ama buradaki fıkıhta yine bazı kurallar vardır. İşte geçen namaz vakitlerini anlatırken anlattık. İşte geciktirmek, güneş çok sıcaksa biraz sonra kılmak falan.
Bunlar vaktin içerisinde yapılacak şeylerdir. Akşam namazında acele etmek, değil mi? Ama acele ederken arada en azından 3 ayet okuyacak kadar ara vermek gibi bunlar sünnetindendir. Ama ezan Allahu Ekber deyince vakit girmiştir ve siz gideceksiniz, yola bekliyorsunuz, işiniz var. Hemen namaza durup namazınızı kılıp gidebilirsiniz. Evinizde, köyünüzde, nerede olursanız olun. El Fatiha.